Evet. Mimik çek evladım, mimik. Kameranın biri mimik çeksin.
Gülben Hanım bana bir şey söyledi. Dedi ki bunu Mısır'da bir karşılıyorlar.
Şimdi Mısır'a gittik birlikte. Çünkü Ahmet Hoca Anadolu Ateşi'nde ritim hocalığı yaptı. Mısır'a da giderken Mısır'daki turneye davet etti kendisini, geldi. Orada gösteri oldu, bitti. Akşam çıktık, geziyoruz oranın gazinolarına. O kadar muhteşem ki. Mısırlı Ahmet'i, hani ben Gülben Ergen'im, hani böyle belki ucundan ucundan kliplerde görmüştür diye. Hani biz Mustafa Erdoğan, Gülben Ergen. Ahmet Hoca. Böyle karşılıyorlar.
Nasıl yakın yakın bel plan evladım.
Yani size gördüğü saygıyı anlatamam. Israr ettiler, mikrofon uzattılar, bütün ışıklar ona çevrildi. Bir solo yaptı. Bir kadın şarkı söylüyordu. Mısırlı bir kadın. Ter içinde kaldı kadın. Şarkıyı bıraktı, mikrofonu bıraktı. O çalıyor, o kaşlarını oynattı. Kaşıyla kadın onunla dans etti. Kaş. Didem'e söyle öğrensin. Kaş evladım. Kaş.
Didem'e söyleyeceğiz, kaş mı çekecek?
Evet, böyle kaşla.
Allah yedi beni evladım.
Delirdiler, delirdiler.
Bu söylediği kesinlikle bin defa doğrudur.
Gözlerimle şahit oldum. Dört gün o Mısır ondan sorulur, Kahire olağanüstü.
O zaman demek ki bu son kasetimiz. Bundan sonraki kaseti Mısır'da yapıyoruz. Birlikte gidiyoruz usta.